Bakalım ileride yeri var mı? Vuramıyorum ki, mis atıyorum hep. Bana daha gelmedi. Aa, sandık var orada. Şu Mine Spider alırız. Gel abi. Oo, 3 tane. Öldürebilir miyiz? Alamıyorum ki. Oğlum sen kaç kaç. Dur ama arkada kobatlar olabilir. Bende pot da var. Sakin kal. Tamam, aldım şimdi. Tamam, bas. Potun var mı? Alamıyorum ki agroyu. Kendini helle. Tamam. Tamam. Bunu alacağım abi. Burada dur. Orada dur. Orada dur. Aynen. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam, otur hemen suyuna muyuna. <laughs> Dendere denderen dendere denderen. <laughs> Alın size spicy. <laughs> Spicy aldınız mı? Aha, Matterfang. Bulduk rare'i. <laughs> 10 level aşko. 200 canı var. Ben bunu ama iki tane geliyorlar. Biri ölürüz. Ölürüm ölürüm sana ölürüm. Gel gel. Gel siktir et gel.